Vallahi dudaklarım sızlıyor ya.
Ya hiçbir şey olmaz. Deney yapıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, yeni bir absinthe videosuyla beraberiz. Baba çok iyi yanıyor.
Birader senin absentin biraz daha değilmiş ya da şeker çok kaliteli.
Böyle yanıyor zaten. Yavaş yavaş bekleyeceğim oğlum.
Şeker de şık BGS.
<laughs> Söndü oğlum bu.
Biraz daha dök üstüne. Bir daha yakacağım.
Biraz daha dök. Biraz daha dök. Biraz daha yakalım.
Şu an acayip kokusu var ha.
Koku muhteşem.
Az dök. Az dök. Az dök. Fazla kafayı hop. Tamam. Oh yeah.
Bu ateş süper ya.
Ya Semih cehennemde de böyle yanacağım oğlum.
Vallahi peşimden sürüklerim kardeşim seni.
Yeşil peri.
Geliriz hacı, sıkıntı yok ya. Orada.
Biz yatacaktık ne güzel, adam dedi ki illa içelim.
Yavşak.
İçelim, güzelleşelim.
Sabah 7'de kalkamasam sıçarım ağzına.
Kalkarsın da nasıl kalkarsın? <laughs>
Hacı ben akşamdan her şeyi ayarladım ya. Patates pilav bir de. Sıkıntı yok.
Bakın artık kuru fasulye mi verirsin? Ne verirsin?
<laughs> Sabah kahvaltıda. Ne diyor? Amına koydum onu. İşte. Hacı şuradan Dale Papi yazsana ya.
Ya o ne ya?
Anasını ama şimdi gittin valla.
Ali Papi. <laughs>
Donu var ya, <laughs> harbiden kudura.
Dale Don.